Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Magic Rampage haftalık zindan bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Bu Magic Rampage videosunu sizlerle birlikte bu yeni aldığım alt eden zırhını sizlerle beraber deniyor olacağız. Bu zırhın en büyük özelliği hem yüzde yüz otuz kılıç saldırı gücü olması. Zaten bizim afet plakası zırhıyla aynı kılıç saldırı gücü oranına sahip. Aynı zamanda mızrak saldırı gücü de yüzde yüz kırk. Yani en iyi mızrak saldırı gücü veren zırhlardan bir tanesi. Burada ölüm getiren yüzde on farklı daha iyi olsa da yani bu yüz on dokuz armor veriyor, bu iki yüz yirmi. Yani hava elementi ateşle aynı korumaya veriyor. Yani bayağı iyi bir zırh. Magic Rampage serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hemde başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Şu anda oyun olabilecek en düşük seste, bakın. Gördüğünüz gibi olabilecek en düşük seste. Ona rağmen hala oyunun sesi benim sesimi bastırıyorsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Clash Royale'da olduğu gibi oyunun sesini tamamen kapatırım. Haberiniz olsun. Şimdi zırhımızın etkisini öncelikle burada bir deneyelim. Afet saldırı iki zırhından da bir deneyelim. Şimdi ben kılıçla oynamayı daha çok sevdiğim de geçeriz. Hatta direkt zırhımı bitirmeye oynayayım ben. Hani zırhın gücünü deniyoruz burada zaten. Silah falan denemiyoruz. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu arada saat gece üç şu an dört oldu. Hani biraz fazla yorgun çünkü başladığı sırada üstüne San Andreas Mobile videosu çektim. Shadow Fight iki ile beraber şansıma. Bu arada neden üç kalbim olduğunu soranlar olacaktır. Süper yaptım arkadaşlar. Ondan dolayı yani.
Çünkü süper güç olayını bayağı merak etmiştim ve ilk defa sizlerle beraber düzgün bir şekilde deniyorum. Bu arada yine süper öldürme, özel öldürme sayıyor. Güzel. Bunu bilmiyordum yani bu özel güçlerin ö-, özel öldürme olarak saydığını gerçekten bilmiyordum. Bayağı iyi oldu bunu öğrenmiş olmam. Bedava puanları yapıştırıyoruz. Belki beş yirmi olayı daha iyidir ama ben memnunum bundan. Genel olarak statları artınca statları falan aldım. Üstüne süper gücü aldım işte. Bakalım yani bir deneyelim. Ben açıkçası şu anlık memnunum yani. Şöyle bir açalım. Şöyle hemen geçelim. Güzel. Sadece tek bir sıkıntı var. Hani, eee, artık beş değil üç kalbimiz var. Tabii kaçmalarımız çok zor geldi. Ama iksir bastığımda üç can geliyordu. Artık o olay falan da yok. İtemlere bastığım zaman galiba yok. Ama tabii eğer hava elementine sahip zırh buluyorsam bunu biliyorum. Hiçbir önemi yok. Burada altı falan fazla. Tamam, güzel. Şöyle yapıştıralım. Bu arada özel gücü yani bu çok güzel. Ateş, özel şeyi attıktan sonra üç kere atabiliyoruz. Bakın zaten solda yazıyor. üç kere attıktan sonra arkadaşlar bir bekleme süresine giriyor biraz. Herhalde en fazla bir kırk beş saniye falan bekletiyor. kırk beş saniye sonra tekrar şöyle üç kere atabiliyorsunuz. Ve bir tık dikkatli kullanmanız da gerekiyor tabii. Maksimum verimi alabilmeniz için. Şöyle bir şarjlanıyoruz. Ee, sağda basılı tutuyoruz, sonra tık fırlatıyoruz. Yani kullanması basit. Fazlası da basit hem de. Ama doğru şekilde kullanırsak daha da etkili oluyor. Yani doğru bir şekilde kullanmak varken niye daha şarj sen de bir artık böyle. Gerçekten böyle. Seni hiç sevmiyorum dostum. Sen ilk defa karşıma çıktığında çünkü ızdırap olmuştun bana. Ee, ecelim olmuştun resmen. Ve tam anlamıyla kanser etmiştin beni. Neyse ki kurtuldum ama zaten ben burada kurtuldum. Güzel abi. Video kaç dakika oldu? beş buçuk dakika olmuş. Şuradaki lootlarımızı da paramızı falan da alalım. Kolayda bitirirseniz bin dört yüze, ortada bitirirseniz yedi yüze, zorda bitirirseniz de üç yüz elliye bu zırha sahip olabiliyorsunuz. Ama seviyeniz on beş olursa alın. on beş değil mi? Aynen, seviyeniz on beş olursa alın, yoksa maksimum verimi alamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi rekabet ve tekli zindanda bir de bunun gücünü biraz göreceğiz. Zırhın etkisini falan göreceğiz. Ondan sonra seri bir şekilde videomuzu sonlandıracağız. Ama zaten silah denemesi olmadığı için hızlı bir şekilde geçebiliriz. Rahat bir şekilde yani gayet. Hem videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum çünkü saat ikide Magic Rampage videosunu atmaya çalışacağım. Yani bu videoyu saat dörtte de aksilik olmazsa, Shadow Fight iki videosu atacağım. O yüzden biraz hızlı olmam gerekiyor. Keşke başta oyalanmayıp o hatayı yapmasaydım. Hani içeride kaldık ya. Oradan bir, bir dakikanızı rahat yemişim bir zahmet. Kusura bakmayın. Ve umarım gerçekten oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Yani oyunda en kötü senaryo yapamadım. Oha böyle. Hani vurduğum hasara bakar mısınız abi? on üç bin yedi yüz doksan üç yazıyor. Nasıl bu kadar? Yani. Şöyle hatta yapalım. Biliyorsunuz mantarda kullanıyorsa rahat rahat zaman bayağı bir zırh oynamayı rahat rahat sevmiş zaten sağlayabilirim. O yüzden çok şöyle bu güzel. Ben bu arada olasılıkları pek biraz daha şu an çok güzel olmuş. Yani böyle bir çok bir olsun gelebilecek kadar yok. Yok, çekmiş. bin sekiz yüz puanda burayı tamamladık. Bir de son olarak rekabet yapacağız. Rekabeti de yaptıktan sonra videomuzu sonlandıracağız. Zırh bayağı iyi gerçekten bu arada. Videonun başlarında da dediğim gibi zırh gerçekten bayağı bir etki sağlıyor. Rahat rahat oynuyorum. Bir de savaşçı oynuyorum ya. Zırhım falan yüksek, ölmüyorum. Üstünde kaliteli zırh olunca tabii kolay kolay öldürtmüyor sizi. Eğer imkanınız varsa alın. Kesinlikle alın. Bir daha özellikleri göstermek istiyorum hatta son bir kez. Hani ufaktan hız falan da veriyor. Zıplama gücü de veriyor. Büyü gücü de birazcık veriyor. Yani büyücü oynuyorsanız yine işe yarar. Bir tık. Daha iyi zırhlar var tabii büyücüler için falan ama yine iyi yani. Şöyle yapalım. Üf, üçlü öldürme falan yaptık. Tamamdır. Tek attı. Tamam. Şöyle bir daha patlatalım şunu. Güzel. Kafatasını da patlatacağım. Başka düşman var mı? İçeride yok. Okey. O zaman seri bir şekilde bas, basalım gaza gidelim.
Şöyle bir de şöyle patlatalım. Tamamdır. Bir seviye de aldık. Şöyle alalım. Birazcık hızlı olalım. Kötü yaratıcı uzakta patlatalım. Güzel. Şöyle bakalım. Ay orada galiba gereksiz yirmi can kaybettim. Elektriğe çarptığım için. Elektriğe çarpınca istisnasız yirmi canımız gidiyor arkadaşlar. O yüzden biraz fazla puanımız gitti orada. Tamam. Güzel. Senin de bir kafanı patlatalım. Çok güzel. Sandıkları açalım da ekstra puan kazanalım. Bir tane daha bu yetenekten kullanalım. İyi çıktı. Boşa gitmedi. Zaten şarjlanmasını bekleyeceğim daha. Daha boss'tayız. Şöyle öldürelim hemen. Tamam. Özel gücü kullanmaya gerek kalmadı ama bayağı bir hasar vuruyor gerçekten. Bayağı vuruyor yani. Bayağı iyiymiş. Özel gücü sevdim. Bakalım gök gürültüsü nasıl bir şey. Onu da ilerleyen zamanlarda alacağız. Zırh değeriniz ne kadar yüksekse gök gürültüsü o kadar fazla etkili oluyormuş. Böyle bütün düşmanlara vuruyorsunuz. Yani direkt hayvan gibi puan kasmak için mükemmel bir yetenek olsa gerek. Belki bir yer onda denerim ama yani bütün yetenekleri açmayı tercih ederim onun yerine. Biraz merak etmek istiyorum. Bakalım bu sefer yenecek miyiz? Genellikle kaybediyorum da çünkü rekabet şeylerine. Deneyim puanında o önde. Ben biraz fazla hasar aldım da. Belki ondan kazanabilir. İksir kullanmadım. Seviye katlayan puanı da o üstün. Kılıç seviyelerde oy. seksen üç puanla seksen üç puanla kazandı. Evet. Sevgili arkadaşlar, yavaştan videomuzu burada sonlandıracağım. on bir buçuk dakika olmuş. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben bayağı bir keyif aldım. Bakalım sıradaki Magic Rampage haftalık zindan bölümünde neler olacak. Yani ne geleceği benim için çok önemli. Çünkü boş gereksiz ekipmanlar gelince malum oynamıyorum. Ondan dolayı da videosu gelmiyor. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Saatte beş olmuş ya. Benim de uykum geldi bu arada. Neyse. <laughs> Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.